Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz?
I need a weapon.
doksan F P S nasıl yapılır ve telefon veya bilgisayar fark etmiyor. Telefonda iki tane uygulama lazım. Birisi bu, birisi R A R, birisi de dosya. Play Store'dan dosya indirebilirsiniz.
I need a weapon.
Ben size şifresini şifresini ben izledim, yaptım. doksan F P S üstüne turbo, turbo mod, yani turbo mod mesela kastığında mesela o kasmıyor, seni göstermiyor, F P S'ini devam ettiriyor. F P S'ini sabitlemeye çalışıyor seni. Düzgünleştirici zaten yazıyor. Telefonumda ben yaptım doksan F P S H D R yapabiliyorum. O kadar yani. Ama ben de azıcık telefonum otuz F P S kaldırdığı için doksan F P S çektiğimde akıcı oynayın derim. doksan F P S ak-, akıcı. Bak bunu hiç unutmayın. doksan F P S akıcı. Bir, şimdi gelelim bilgisayarlara. Ben bunun yapılışını öbür videomda çekeceğim. Bir tane birinci olmazsa tabii. Çekene kadar. Ya yalan atma be. Duosi. Duos i. Duosi. Arkadaşlar videoyu durdurmayacağım. Ölsem de sıkıntı yok, ölmesem de. Şimdi siz ayarlarınızı yaptığınız bilgisayarda değil mi? Her şeyinizi ayarladınız. Sonra buradan ayarlarımı ben göstereyim size. Bunu yapmayın sakın bakın. Sakın bunlar, bunu Bunlar önemli değil bak. Motor. Ne kullanıyor? Bak, bunları nereden öğreneceğini söyleyeyim. D X Diag yaz. Büyük yazdığım için çıkmadı. D X Diag çıkıyor bak hemen. Tak geldi. Diyor ki bak sekiz şey diyor. Ben kaç vermişim? sekizini vermişim. Ne diyor? RAM diyor. RAM'in kaçını vermişim? Hepsini vermişim. Bak. DirectX on iki diyor. DirectX on bir ise bunu DirectX yapacaksınız. Plus'unu yapmayacaksınız. Yani burada on bir ise OpenGL on bir ise bunu buraya çekeceksiniz. OpenGL on iki ise buraya çekeceksiniz. Akıllı mod daha fazla para verip kart alman lazım. Duygu kapalı. Bunu bu kadar yapın. Bunlar önemli değil. Kapat burayı. Bunu da kapatabilirsiniz. Şimdi bütün ayarlarınız tamam mı? Yaptıktan sonra şuradan çıkış yap diyeceksin. Ben de lobi yazıyor. Orada çıkış yap diyeceksin. Yaptıktan sonra sağ üstte tamir et var. Tamir eti tıkla. Altında olan tamir mi ne yazıyor? Ona tıkla. O işaretli olanı kaldır. Tamamla yeniden başlat. Sonra yeniden başlattıktan sonra önüne bir şey gelecek. Hemen giriş yapmayacaksın. Şurada bak mouse'la gösteriyorum. Buraya iki kere basacaksın arda arda hemen hızlıca. Sonra bir daha girip hesabına girdiğinde sağ üstte gidip bekle, ben göstereceğim size nasıl böyle doksan F P S gösterdiğini. Nerede anlarsın diye. Ama bir tane değiştirirseniz o iş biter. Dediğim bir yapmanız lazım. Aynı şey. Yani beş dakika hızlı süre en fazla. Ben bir keresinde yanlış yapıyormuşum. beş dakikamı aldı. Ben niye yanlış yapıyorum diye. Yapmasını ben bir dakikada yapıyorum. Yapmasında sıkıntı yok. Böyle yaparsanız siz de yapabilirsiniz bu. Bilgisayarlarda bu. Lan gelin buraya. Ya gelin buraya işte.
Öldüm, bir şey olmaz. Burada zaten kaptırdım kendimi ama ses kasmadığım için de bu olaylar oluyor. Şimdi gelelim telefonlara. Ben video yaparken size bir tane YouTube kanalı açacağım. O YouTube kanalından iki tane, bir tane Play Store'a girip R A R yazacaksınız. En baştaki şeyi tıklayacaksınız kutucuğu. Orada doksan F P S yazıyor. doksan F P S indireceksiniz. Sonra onu kuracak R A R'ı yaptıktan sonra R R'a giriyoruz. Download'a giriyoruz. Download'da orada e, şey çıkıyor. doksan F P S yazıyor. doksan F P S'e tıklıyoruz. Orada bize şifre istiyor. Yani tıklamıyoruz. Buraya çıkart, buraya çıkart diyoruz. Tık, sonra çıkarttıktan sonra bize şifre istiyor. Şifresi ne? O videoda söyleyeceğim. O videoda söyleyeyim. Ben ikisini de söyleyeceğim. on dört seksen sekiz. Şifre bu. Ben izledim, tamamen buldum şifreyi. on dört seksen sekiz yazıyoruz. Diyor ki tablet modu, yani ayağın, ayaktan böyle görüp bir de dürbünü açtığında mesela çok böyle mi gösteriyor yani? Uzak gösterir böyle azıcık. Dürbün, mesela iPad'i kapatırsınız, iPad Air'e. Mesela kapalı ve açık modu var. Onu kapatırsınız. İkisinden birisini. O size kalmış. Diyor ki doksan F P S olsun mu olmasın mı? Onu bence açık yapın çünkü kasma nedeniniz gider yani. Heh, bir de göstereyim F P S'ini yaptıktan sonra. Ayarlara gelme. Hemen kare hızını göster diyeceksin ve bak çıkıyor. Şurada çıkıyor. Çok belirgin olmadığı için bunu hızını göster. Kapat. Alta basılı tut. Z, Z'nin altındakine bas. Böyle. Buraya gel. Tıkla bu ayarlara. U H D düzeninde. F P S sayıcı bak. Ben buraya aldım. Sağ üstte görüyorum. Sonra geri tamamlandı. Çarpı artık devam et. İstediğin yere, ben yayınlarımı oradan yapıyordum. Bir tane ne yaptım oradan. Şimdi artık yapmıyorum. O B S'imden yapıyorum. Hadi bakalım. Bu da son maçımız olsun. Zaten öylesine oynamıyorum. Hemen ısınıp geleyim. Yapılışını istiyorsanız üç like'da yapacağım bunu. doksan F P S'e. Hızlı yapayım ben. beş, on, on istersem zor olur. beş de zor olur. üç yaparsak yap, göstereceğim. Benim her atladığım yer adam atlar mı ya? Her atladığım yer olmaz ama. Fişek buldum kaç, fişek buldum kaç. Kaç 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 kaç.
Öldüm bari fişeği de attım. Oh, tamam arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Görüşürüz diyemeyeceğim belki. Bu video da böyle olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.